Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, 2016 Ocak ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili akrepler, Ocak ayının hemen başında meydana gelecek gezegen hareketleri sizin için oldukça önemli görünüyor. 2 Ocak'ta iletişim gezegenimiz Merkür Kova burcuna geçecek. 3 Ocak'ta da gezegenimiz Mars Akrep burcuna geçecek. Evet, uzunca bir süredir 2 aydan fazla Mars Terazi burcundaydı ve sizi gerçekten etkiledi. Biraz enerji ve motivasyon düşüklüğü hissettiniz. Şimdi Mars Akrep burcunda olacak ay boyunca. Dolayısıyla çok daha enerjik olacaksınız. Mücadele gücünüz, cesaretiniz, savaşma enerjiniz özellikle artıyor. Tabii bu zaman zaman çok zorlayıcı da olabilir. Libidonuz da çok yükselecektir. Bunu da dengelemeniz gerekecek ay boyunca. 2 Ocak'ta Merkür Kova burcuna geçer geçmez aslında durgunlaşacak ve 5 Ocak'ta retro harekete başlayacak. Retro bir ay bu nedenle daha da dikkatli olmalıyız bazı konularda. Ocak ayının ilk haftasında özellikle 4'ü ve 7'si arasında Merkür Mars'la sert bir açı yapacak. Bu retro etkilerini arttırabilir. Mars Merkür'e daha fazla zarar verebilir. Sevgili akrepler, özellikle tabii ki sizin için önemli bir pozisyonda bazı iletişim krizleriyle karşılaşabilirsiniz. Anlaşmazlıklar, tartışmalar olabilir. Özellikle aile üyeleriyle ilişkilere bu dönemde dikkat edin. Ailedeki genç üyeler olabilir bunlar. Kardeşler, kuzenler, yeğenler. Onlarla tartışmalar olabilir. Kullandığınız araç gereçlerdeki arızalar, iletişim cihazlarında meydana gelecek problemler en fazla sizi etkileyebilir. Özellikle ocağın ilk haftasında. 8 Ocak'tan sonra Merkür Oğlak Burcu'na doğru geriliyor. Bu artık sizi çok da fazla etkilemeyecektir. Evet, Venüs Yay burcunda ayın 23'üne kadar. Venüs Yay burcundayken finansal konularda kendinizi daha iyimser, daha keyifli hissedebilirsiniz. Çünkü Venüs burada biraz rahatlama getirecektir. 23 Ocak'tan itibaren Oğlak Burcu'na geçecek. Oğlak Burcu'ndaki bir Venüs özellikle yakın çevrenizdeki bayan akrabaları, kardeşleri ve bunlarla olan sosyal ilişkileri güçlendirebilir. 19 Ocak'ta Oğlak Burcu'nda bir yeni ay var. Evet, bir seyahate çıkabilirsiniz. Kısa bir geziye çıkabilirsiniz bu yeni ay ile beraber. Belki de yakınlarınızdaki kişileri ziyarete gidebilirsiniz. Bir süredir görüşmediğiniz akrabaları ziyarete gidebilirsiniz. Merkür'ün de retro olduğunu düşünürsek bu özellikle eski arkadaşlar, eski akrabalar, yani görüşmediğiniz, bir süredir görüşmediğiniz kişilerle görüşmek için, daha önceden ziyaret ettiğiniz yerlere tekrar gitmek için, hatta sizin için çocukluğunuza ait bazı yerlere gitmek için destekleyici etkiler verebilir. Aynı dönemde Oğlak Burcu'ndaki Merkür ve Güneş Başak Burcu'ndaki Jüpiter'le de olumlu bir açı yapacak. Bu da seyahatler konusunda sizi destekliyor olacak. Hatta bazılarınız arkadaş gruplarıyla da böyle bir seyahat organize edebilir. Evet, 23 Ocak'tan itibaren dolunay etkileri gündeme geliyor. 24 Ocak'ta Aslan Burcu'nda bir dolunay var. Kariyer evinizde doğan, meydana gelen güçlü bir dolunay. Kariyerle ilgili, işle ilgili bazı hedeflerinize ulaşabilirsiniz ve bu alanda bazı değişimler, dönüşümler söz konusu olabilir sevgili akrepler. Özellikle doğum gününüz Ekim'in sonlarındaysa sizin için çok daha etkili, bir yıla yayılan önemli gelişmeleri ortaya çıkarabilecek, hızlandırabilecek güçlü bir dolunay olacak. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.